Tamam. Birlikte görüşeceğiz. Şöyle ileride görüşelim. Tamam, biz de görüşeceğiz. Tamam, o zaman hep birlikte görüşelim hocam. Buyurun gelin. Yani basından arkadaşlar sizler de gelin. Öncelikle şunu söylemek istiyoruz arkadaşlar.
Yol geçsin.
Öncelikle şuna dikkat çekmek istiyoruz arkadaşlar. Yani şu an burada eylem yapan 10 tane öğrenci var. Ama görüyorsunuz şu tarafta her öğrenci başına yüzlerce polis getirmişler. Burada yüzlerce polis var. Aynı zamanda onların ekip araçları da yanlarında duruyor. Niye biz ulaşım eylemi yaparken buraya bu kadar polis geliyor? Yani bunun cevabı basit. Çünkü onların buraya gelecek otobüsleri var. Ama bizler okullarımıza ulaşacak araçlardan yoksunuz. Onların altında otobüsleri oldukları için bizim sıkıntımızı anlamıyorlar. Ve bu ülkede artık alışılagelmiş bir şey var. Bu ülkede hükümetin, devletin, belediyenin alıştığı bir davranış şekli var. Bu davranış şekli de şudur. Bir yerde hakkını arayan insanlar varsa direkt o insanlara şiddetle, tomayla, polisle, jopla saldırarak onları susturmaya çalışmak. Bugün Türkiye'deki hükümetin alışkanlığı bu olmuş durumda. Bugün Türkiye'deki emniyetin alışkanlığı bu olmuş durumda. Bizler şimdi buraya asıl geliş sebebimize gelelim. Bizler ODTÜ'lü öğrenciler olarak bugün çok komik bir durumla karşı karşıyayız. Bugün herhalde dünyada ilk kez metronun açılmasıyla birlikte bir şehirde ulaşım daha kötü bir duruma gelmiş durumda. Ulaşım kalitesi düşmüş durumda. Bu herhalde dünyada ilk kez yaşanan bir şeydir. Metronun kaldırılmasıyla birlikte okulların açıldığından bu yana Beytepe ve ODTÜ öğrencileri okullarına ulaşamıyorlar. Aynı zamanda Ankara'nın birçok yerine de ulaşım daha sıkıntılı durumda. Gökçek yaptığı 3 vagonluk metroyu bahane ederek bugün o üniversite kampüslerine giden otobüsleri kaldırdı. Bugün Eskişehir yolundan EGO otobüsleri, belediye otobüsleri geçmiyor. Bugün Ankara'nın ulaşımı tamamıyla özel otobüslere devredilmiş durumda. Bugün metro bahane edilerek bugün Ankara ulaşımından daha fazla rant elde ediliyor. Biz bugün bunu protesto etmek için buradayız. Aynı zamanda şundan dolayı buradayız. Biz metro ile ulaşımımızı sağlayamıyoruz. Metro çok çok daha niteliksiz. Metro çok fazla kalabalık. Aramızda kapalı alan korkusu olan arkadaşlar var. Klostrofobisi olan arkadaşlar var. Bu insanlar evlerine, okullarından evlerine ulaşamıyorlar. Bizler bundan kaynaklı bugün yaptığımız otobüs maketleriyle birlikte Herhangi bir şekilde buradaki trafiği aksatmadan kaldırımdan Armada'ya kadar yürüyeceğiz. Bunu yaparak Eskişehir yolundan geçen insanlara şunun saçmalığını göstereceğiz. Bu yoldan özel araçlar gidiyor. Taksiler geçiyor. Özel belediye otobüsleri geçiyor. Ama bu yoldan belediye otobüsü neden geçmiyor? Belediye insanların ulaşım hakkını sağlamak zorunda değil midir? Geçen yıl okulumuzdaki öğrencilere şiddet kullanılarak burada yeni bir yol yapıldı. Ama şu yoldan belediyenin herhangi bir hizmeti geçmiyor. Herhangi bir şekilde belediye otobüsü geçmiyor. İnsanlar belediye otobüsleriyle ulaşımlarını sağlayamıyorlar ve özel araçlar dışında da bu ulaşımlarını sağlayacakları farklı bir araç yok. Yalnızca özel otobüsler ve dolmuşlar var. Bizler bugün bunları protesto etmek için buraya geldik. Şimdi hocam bizimle görüşmek istediniz. Bizimle görüşebilirsiniz. Bizim tek amacımız var. Bu maketlerimizle birlikte kaldırımdan buradan Armada'ya kadar yürüyeceğiz. Ve yürüyüşümüzün sebebi de şu. Ego süsü verdiğimiz maketlerle bu yoldan aslında belediye otobüsünün geçmesi gerektiğini de yoldan geçen otobüsteki, kendi araçlarındaki, taksideki ya da o dolmuşlarda tıklım tıkış giden insanlara bu yolda aslında belediye otobüsünün olması gerekiyor. Bunun mesajını vermek için buradan Armada'ya kadar yürümek istiyoruz. Ve herhangi bir şekilde yolu da kapatmayacağız.
Bu şekilde burası ana yol. Burası Eskişehir yolu, ana yol, ana arterlerde bu şekilde pankartlarla eylem yapılarak yürüyüş olmaz. Buna müsaade edilmez.
Tamam hocam, o zaman biz eylemimizi burada sona erdiriyoruz. Basın açıklamamızı yaptık. Ama yani dediğim gibi aramızda klostrofobisi olan insanlar var. Metroya binemiyorlar bu insanlar. Ve bizim gideceğimiz yere ulaşmamız gerekiyor. Ve bu maketleri de evlerimize götürmemiz gerekiyor. Bu maketlere emek harcadık. Bu maketleri atamayız. O yüzden bu maketleri yani gideceğimiz yere götüreceğiz. Giderken de kaldırımı kullanacağız. Herhangi bir şekilde eylem de yapmayacağız. Dövizleri toplayalım arkadaşlar. Ama yani bu maketleri bir yere atmak istemiyoruz. Emek harcadık çünkü. Ve bizler kaldırımdan yürümek istiyoruz.
Hayır, bu maketlerle de
Yani bunun engellenmesinin bir hak olmadığını biliyoruz. Yani çünkü bizim bu kaldırımları kullanma hakkımız var.
burada basın burada sizin ne demek istediğini sonucu var.
Bunu sizler de biliyorsunuz polis olduğunuza göre. Yani maketlerimizi de buraya bırakıyoruz. Şimdi bu yaptığımız maketleri evlerimize götüreceğiz. Bunun için de buradan yürümemiz gerekiyor. Kaldırımdan yürüyeceğiz. Arkadaşlar yolu da açalım. Yani şu kaldırımdan yolumuza devam edelim.
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Kapatalım.
Yok tamam yani şimdi yok sizi dinledim hocam.
Sen beni dinlemiyorsun. Hem sen konuşuyorsun.
Sizi dinledim ama bunları bizim hani götürmemiz gerekiyor çünkü biz bunlara emek harcadık.
Evet. Bu şekilde biz müsaade edemeyiz. Bu bir eylemdir.
Yani hiç mi müsaade edemeyiz?
Bu bir eylemdir.
Hayır, burada bir şey yazmıyor ama.
Siz üniversite öğrencisisiniz.
Yani bir saniye burada.
Siz bu okulda üniversite öğrencisiniz değil mi?
Evet.
Okuyorsunuz. Hepiniz öğrencisiniz.
Evet.
Evet, hepimiz öğrenciyiz.
Bunları bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde bu eylemdir. Buna müsaade edemeyiz.
Şimdi hocam bir saniye. Şimdi bir eylemin şeyi olur, talebi olur ya da ne bileyim orada insanların söylediği bir şey olur. Ama burada yapılan şey sadece burada bir otobüs maketi var. Ve bu bir eylem değil. Bir slogan atmayacağız. Herhangi bir şekilde bir şey söylemeyeceğiz. Yolu kapatmayacağız. Sadece nasıl ki buraya kaldırımı kullanarak geldik. Nasıl ki Kızılay'da kaldırımda yürüyoruz. Nasıl ki ben şimdi istersen buradan yürüyerek kaldırımdan gidebilirim. Aynı şekilde yürüyeceğiz ve bu maketlerimizi evlerimize götüreceğiz. Çünkü biz bu maketlere emek harcadık ve bunları yırtmak istemiyoruz. Sonra bu maketlerle hatta şey yapacağız. Bu Gökçek'in vandalizm müzesi vardı. Otobüs falan sergiliyordu. Yani biz de ulaşım müzesi yapacağız daha sonra bunları. Ve bunları götüreceğiz. O yüzden bunların zarar görmesini istemiyoruz ve kaldırımdan yürüyeceğiz.
Tamam, müze yaptığın zaman götürürsün. Şu an bu şekilde bunlarla bu şekilde bu zaten senin yaptığın eylemdir.
Tamam işte bunları şu an evimize götürmemiz gerekiyor.
2911'e aykırıdır.
Kaldırımdan yürüyerek gitmemiz eylem
Nasıl bir şey hocam yani?
Kaldırımda yürüseniz de bu şekilde
niteliğinde mi?
Slogan atmıyoruz, bir şey
Çanta gibi bir şey olarak düşünün yani.
buna biz müsaade edemeyiz.
Taşıyoruz biz.
Hocam bunu eylem formatına ne getiriyor? Yani benim merak ettiğim şey bu. Yani bu benim proje ödevim de olabilirdi ve ego yapmış olabilirdim. Yani benim bunu dediğim gibi yani evime götürmem gerekiyor. Ve cidden yani bir ulaşım müzesi de yapmak gibi bir projemiz var şimdi. Eylemimizi de bitirdik. Basın açıklamamızı yaptık.
Basın açıklamamızı yaptınız.
Sadece yürüyerek gitmek istiyoruz.
Şikayetlerinizi duyurdunuz. Bunlar yansıyacaktır.
Evet.
Melih Gökçek Başkan da duyacaktır. Bu yeterlidir. Bu şekilde biz müsaade edemeyiz. Kaldırımda gitseniz de dikkat çeker, trafik kilitlenir. Bu şekilde uygun değil.
Ya biz okuldaki trafiği
Kaldırımdan.
Kaldırımla trafik kilitledik, helal olsun bize ya. Vallahi helal olsun.
Hocam ayrıca söylediğimiz sözler yeterli olsaydı şu an SEM servisimiz olurdu. Sabah 8.40 derslerine yetişebilirdik. Biz geçen sene de sözümüzü duyurmaya çalıştık. Önce okulun içine sokmadılar eko otobüsünü. Şimdi de direkt göndermiyorlar. Bizim başka şansımız yok. Eve 2 saatte mi ulaşacağım ben her gün? Günde 4 saatimiz yolda geçiyor. Bizim eğitim hakkımız bile engelleniyor şu an.
Ya arkadaşlar yani bu şey yani dediğim gibi yani şu an biz zaten eylemimizi bitirdik.
Biz bekleyeceğiz burada. Bir şekilde yürüyeceğiz. İsterseniz siz de bekleyin.
Yani şimdi evlerimize gidelim arkadaşlar. Yani tabii ki evimize gitmek için de buradan yürümemiz gerekiyor arkadaşlar.
Buna müsaade edilmeyecek.
Hadi otobüslerimizle yürüyelim arkadaşlar.
Buna müsaade edilmeyecek. Gençler, buna müsaade edilmeyecek. Bu size
Böyle gelin arkadaşlar. Yok eylem yapmıyoruz.
Eve gitmemizi engelliyorsanız size biz
Eylem yapmıyoruz.
Yürüyerek gideceğiz. Yürüyüş yapacağız.
buna müsaade edilmeyecek.
evimize gitmemize mi müsaade edin?
Sadece gidiyoruz yani. Evimize. Kaldırımdan yürüyoruz.